Kıyasıya bir yarışın ardından Survivor sezonu noktaladı. Yeni sezonda kimlerin yarışacağı ise merak konusuydu. iki bin yirmi beş yılında Survivor'a katılacak iki isim netleşti iddiası sosyal medyada yayılmaya başladı bile. Bakın onlar kimmiş?
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Survivor All Star'ın iki bin yirmi dört şampiyonu Ogeday Girişken oldu. Sezonun ardından yeni sezon için dedikodular çoktan başladı. Survivor izleyicisi sevdiği ve desteklediği yarışmacıları izlemek istiyor. Dolayısıyla yeni sezonda yarışacak isimler çok önemli. Survivor iki bin yirmi beş için kadro yavaş yavaş belli oluyor. Bu kez sosyal medyada dolaşan iddialara göre iki isim kadroda yer alacak. Bunlardan biri Survivor iki bin yirmi yarışmacısı Burak Yurdugör. Diğeri ise Survivor iki bin on yedi yarışmacısı Sabriye Şengül. Master Bilgi Official adlı hesaptan yapılan paylaşıma göre bu ikili büyük bir sürpriz yaşanmazsa yüzde yüz Survivor iki bin yirmi beş kadrosunda yer alacak.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.